Bölüm 4. Bu serinin 3 bölümünde devamı gelsin diyenlerin sayısı oldukça fazlaydı. Eğer bu seri devam etsin istiyorsanız bu videoyu beğenerek belirtebilirsiniz. Canlı yayın deyince birçok insan kusursuz olmasını beklese de bazen olur olmadık ilginç anlar yaşanabiliyor. Bu anları kimi zaman güldürse de kimi zaman da hayretler içerisinde bırakıyor. Gelin bu unutulmaz anlara hep birlikte bakalım. İşte canlı yayında yaşanan 10 unutulmaz an. 10 numara. Spikerin kızı. Fas'tan yayın yapan Medil isimli TV kanalının sunucusu Lena Alvaş beklenmedik bir durum yaşadı. Canlı yayında olduğunu fark etmeyen sunucunun kızı annesine çalan cep telefonunu getirince ortaya ilginç görüntüler çıktı. Yüzünden anlaşıldığı gibi bir hayli şaşıran sunucu kısa bir şok geçirse de soğukkanlılığını korumaya devam etti.
عودة للشأن المغربي، حيث نظم أمس مرصد حماية البيئة والمآثر التاريخية بطنجة يوما دراسيا حول موضوع البيئة والآثار في خدمة التنمية المستدامة.
9 numara. Suya düşmek. Lübnan'da MTV televizyon kanalı muhabiri röportaj yaptığı sırada kameraya takılan görüntü herkesi güldürdü. Muhabir sahil kenarında röportaj yaptığı sırada arkada fotoğraf çekmeye çalışan bir kişi dengesini kaybedip suya düştü. Oldukça komik olan bu anlar dikkatli izleyicilerin gözünden kaçmadı. Sosyal medyada bayağı bir hayli yayılan görüntü günün en çok paylaşılan videoları arasında yer aldı.
وفيما كان الزميل هيثم خوند يجري إحدى المقابلات، حاول أحد الموجودين الاقتراب من الرصيف البحري لالتقاط صورة، إلا أنه تعثر بشكل مفاجئ وسقط عن الرصيف البحري مباشرة في الماء، والصورة أبلغ من التعليق.
8 numara. Kafası güzel olan Yıldız Tilbe. Başarılı sanatçı Yıldız Tilbe efsanesiyle devam ediyoruz. Çıktığı bazı programlarda sorulan soruları oldukça ilginç bir şekilde cevaplayan Yıldız Tilbe herkesi güldürmeyi başarıyordu. Bu programlardaki diyaloglar Türk televizyon tarihinin unutulmaz en anlarına girmeyi başardı. İşte bazı sahneler.
Tutarlı bir insan mısınız?
Hayır, değilim.
Nasıl yani?
Tutarsızım.
Hangi konularda?
Hangi konularda sordunuz cevaplayayım.
Aşk mesela, tutarsız mısın?
Aşk. Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
Benim kültürsüzlüğüm kimseyi ilgilendirmez. İlkokul mezunuyum ve Türkiye'nin duymadığı şarkılar yaptım Allah'ın sayesinde. Tamam mı? Ha, bunu söyleyeyim. Ondan sonra da şunu da
Numara. Araba kazası.
Meksika Fox Sport kanalı muhabiri David Medrano Mora'ya canlı yayın sırasında araba çarptı. Guadalajara havaalanı dışından stüdyoya bağlanan Mora aracın çarpması sonrası kadrajdan çıkarak yere düştü. Fox kanalından yapılan açıklamaya göre Mora'nın kazayı ciddi bir yara almadan atlattığı belirtildi.
Cara a este clásico nacional. ¿Quién es José Luis Higuera? Es este mismo hombre que a través de las redes sociales apoyaba al América. ¿Y cuánta decisión tiene en este momento? Porque Vergara nos decía en Fox Sports Radio que no tomaba decisiones a nivel fútbol. Pero ¿qué sucede? Cuidado, David. En un momento nos volvemos a enlazar con David Medrano. Estamos completamente en vivo y espero que esté muy bien. De cara a este clásico nacional, ¿quién es José
6 numara iPhone 6'yı canlı yayında kırmak. Birçok insanın iPhone 6'ya sahip olmak için kapıştığı dönemlerde televizyon dünyası da merakla takip ediyor. İşte bir iPhone 6 sahibiyle konuşmak için yayına giden sunucu daha konuşamadan o anki heyecanla genç adam telefonu elinden düşürüyor. Anladığımız kadarıyla ilk iPhone 6 sahip olan kişi böylelikle iPhone 6'yı da düşüren ilk kişi oldu. Bu da yetmezmiş gibi tüm dünyanın önünde rezil oldu. Oldukça şanssız diyebiliriz.
There's a rush of people running up to Jack, and here is what happened when I ran to Jack. Have a look. Okay, now this is just a normal iPhone, is it?
This is just a normal iPhone 6. Yeah, I didn't want a bigger one.
Okay. All right. We're doing the reveal. His name's Jack.
Oh, at least you wouldn't read about it, the poor guy.
5 numara Bülent Ersoy'un osurması. Bazen öyle anlar oluyor ki canlı yayın bile engel olamıyor. Bülent Ersoy'un jüri olarak katıldığı eski bir programda tam konuşması esnasında bir ses duyuluyor. Yine de bozuntuya vermeyen Bülent Hanım konuşmasına harikulade bir şekilde devam ediyor. Hadisenin de o esnada gülmesi oldukça ilginç anlara sahne oluyor. Gelin o unutulmaz ana bir daha bakalım.
İyisini sıfır hatayla kendimize göre yapmaya çalışırız. Ama efendim? Bir şey gülmeyin. Ama verilerimiz beğenilmeyebilir de. Evet. Takdir halkındır. Onun için
4 numara Ayı saldırısı. Bir eğlence ekibi katıldıkları programa kostüm giydirdikleri ayı çıkarttı. Sahibiyle dans ettiği sırada kadın sunucu ayıya dokunmak istedi ancak ayı sert tepki gösterdi. Kıskanç dişi ayı kadın sunucuyu sahibinden kıskanarak bir anda saldırganlaştı. Kadın sunucunun saldırıya uğradığı görüntüler kameralara yansıdı.
Приходите, вас проведут.
3 numara Uçan Adam. Ünlü sunucu Esra Ceyhan'ın programı geçtiğimiz sezonlarda oldukça ilginç anlara ev sahipliği yaptı. Programa katılan ve 6 yaşından bu yana geleceği gördüğünü iddia eden Sabri Yıldız bir anda bağırarak yerinden fırladı ve stüdyoda yuvarlanmaya başladı. Olayın ardından Ceyhan soğukkanlılığını korurken Yıldız stüdyodan dışarıya çıkartıldı.
Bunda şahidi var.
Beyefendi, şimdi bakın hiç hani demiş ya, ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey, ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey, alayım sizi de böyle.
2 numara Eminem. MTV Sinema Ödülleri gecesine yarattığı Borat karakteriyle dünya çapında ünlenen Sacha Baron Cohen damgasını vurmuştu. Cohen salona kalçasını açıkta bırakan tüylü bir kostümle tavandan asılarak indi ve rapçi Eminem'in üstüne düştü. Yıllar geçmesine rağmen o anlar dün gibi akıllarda kaldı.
But he took everyone by surprise at last night's MTV Awards in LA with this stunt. Lowered from the ceiling, the Borat star was dressed as his newest character, Bruno. And of all the people he could have ended up on top of, Eminem got the honour of Bruno's bare behind. Cohen then went on to present the award for Best Male Performance to Zac Efron.
It's the coolest way I've ever been invited up to accept one of these. Thank you.
1 numara Son Öpücük. 2004'te hayatını kaybeden sinema efsanesi Marlon Brando da bir başka öpücük skandalına karıştı. Larry King'in canlı olarak yayınlanan şovunda otobiyografisini tanıtmak için ekrana çıkan Brando birden King'i dudaklarından öperek canlı yayın tarihinin en rahatsız edici olaylarından birine imza attı.
Bum, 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 bum.
Got a date with an angel.
You're off key.
Gonna be there at 7. Got a date with an angel, and I'm on my way to heaven.
Got an angel beside me.
Got a to guide me.
oh, whatever
Got a date with an angel, and I'm on my way to heaven.
When the chapel bells ring out.
Gonna make him an offer he can't refuse.
Goodbye.
Goodbye.